Herkese merhaba. Bugün zayıflama işlemiyle karşınızdayız. Ali Can Bey'in ikinci seansı göbeğinden şikayetçi olduğu için bize başvurmuştu. G5 işlemiyle başlayacağım. Sonra Magic Roller ve en sonunda lenf drenaja, lenf yoluyla ödemleri atmak için yardımcı olacağız. İşlemimiz yaklaşık bir saat sürecek. Kendisi zaten 2 saat öncesinden yemeğini yemiş. Tok karnına gelinmesi uygun değil zaten. Şimdi işleme başlayacağım. Önce ön masaj yapacağım. Çünkü bölgeyi biraz ısıtmam gerekiyor. Direkt cihazla başlamamam gerekiyor. Masajdan sonra işleme devam edeceğim. Sonuç için ilerleyen zamanlarda karşınızda olacağız. Şu an G5 işlemindeyiz. Zayıflamanın birinci ayağı G5'tir. Olması gereken de budur. Daha önce anlattığım gibi önce masajla başladım. Vücudu ısıttım. Şimdi G5 ile kan dolaşımını hızlandırıyorum. Yağları harekete geçiriyorum. Metabolizmayı hızlandırıyorum. Onun dışında selülit için de birebirdir. Ama kadınların korkulu rüyası biliyorsunuz. Sadece bu bile selülit için yeterli bir cihazdır. G5'i gördüğünüz gibi karın bölgesinde dairesel hareketlerle ama saat yönünde kullanıyorum. Ters yönde kullanırsam nedir? Bağırsaklarımız bu şekilde. Ters yönde kullanırsam bağırsak düğümlenmesine neden olabilirim. 10 maksimum 15 dakika sadece çalışacağım. Daha sonra diğer cihazıma geçeceğim. 15 seansın şu an ikinci seansındayım. 13 seansımız daha var. İlerleyen zamanlarda sonuçları sizinle paylaşacağız. Görüşmek üzere.